Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. <clears throat> Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, cumanız mübarek olsun. Bugün 19 Haziran 2020, 27 Şevval 1441. <clears throat> Değerli kardeşlerim, <clears throat> uzun bir aradan sonra Cenab-ı Hak tekrar sizlerle sohbet etme imkanına bizleri kavuşturduğu için kendisine hamd ediyoruz. Cenab-ı Hak bizleri bir daha cumasız, sohbetsiz bırakmasın inşallah. Değerli kardeşlerim, <clears throat> malum bulaşıcı hastalık sebebiyle dünyada olduğu gibi ülkemizde de uzun süre camilerimiz 10 hafta kadar cumasız, namazsız bir şekilde mahzun mahzun durdu. Cemaasız caminin boş bir binadan ibaret olduğunu gördük. Ama bunun da belki böyle olması gerekiyordu. Bu salgın hastalığın yayılımını durdurmak, engellemek için alınan tedbirlerden bir tanesi de buydu. Hamdolsun <clears throat> Sağlık Bakanımızın ifadesiyle kara göründü ama dalga durmadı daha. O yüzden biraz esneme, gevşeme oldu ama bizde bir rehavet oldu, olmaması lazım. Ona dikkat edelim. Elhamdülillah camilerimizde biz kurallara uyuyoruz gördüğünüz gibi. Yani sosyal mesafe kuralları, hijyen, seccadelerimizi getirme, maskelerimizi takma vesaire. Elhamdülillah dışarının cemaatinden daha kurallara uyduğumuzu gösteriyoruz. Ve böyle devam edecek ikinci bir emre kadar. Mart'ın 20'sinden itibaren 10 hafta cuma namazı kılamadık camilerimizde ve bu haftayla beraber de 4. haftadır cumaya kılıyoruz. Yani 29 Mayıs'tan itibaren yavaş yavaş camilerimizde öğlen ikindi namazını cemaatle kılıyoruz. Cuma namazlarımızı da dahil kılıyoruz. Tabii ki yeni kurallara göre, yeni normale göre kılıyoruz. Bizim bu kurallara uymamızın devamında uyarsak toplum olarak bu 2 vakit 5 vakite çıkacak yakın bir zamanda inşallah. Bu da salgın hastalığının günlük vakanın sıfırlara inmesi lazım ki, sıfır şu anda 1500 civarı inmesi lazım ki biraz daha normalleşelim diyoruz. Evet değerli kardeşlerim, <clears throat> tabii konumuz bu değil. Bunu her gün televizyonlarda, gazetelerde uzmanlarından dinliyorsunuz. Biz böyle bir ön bilgi verelim diyoruz. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Elhamdülillah Müslümanız, müminiz. Hedefimiz Allah'ın cennetine gitmek değil mi? Hepimizin bir hedefi var. Baldır güldür yaşamıyoruz. Bir cennet hedefimiz var. Bir cemalullah hedefimiz var. Allah'ın huzuruna alnımız ak olarak çıkabilmeyi ümit ediyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? Rabbimizin emirlerine uyup nehilerinden kaçmaya gayret gösteriyoruz. <clears throat> Mümin bu manada dünya ve ahiret dengesini sağlamak durumundadır. Yani bırakıp gideceğimiz geçici olan şu yaşadığımız dünyanın yüzünden ebedi olan, bitmeyecek olan, sonu olmayan ahiretimizi mahvetmenin, berbat etmenin hiçbir anlamı yok o manada. O zaman mümin ne yapacak? Bu dünyayı fırsat bilip ahireti kazanma makamı yeri olarak görecek. Efendimizin diliyle söyleyecek olursak bir mezra, ahiretin tarlası olarak görmek durumundayız. Bu tarlaya iyi tohumlar ekip, iyilik tohumları, güzellik tohumları ekip o tarafta hasat yaparken aynı oranda güzellikler biçmek için yapacağız. Yaşadığımız dünyada kötülük tohumları ekipten orada iyilik hasadı bekleme şansımız yok. Bekliyorsak beyhude bir bekleyiştir aziz kardeşlerim. Peki cennet nasıl kazanılır hocam? Cevap: İman <coughs> artı salih amel. İmanın üzerine imanın pratiği lazım. Kuru bir iman bizi cennete götürmeyebilir. <clears throat> Ben Allah'a inandım <clears throat> demekle olmuyor sadece. Ben ahirete inandım, ben peygambere inandım, peygamberlere inandım diyerek cennete gideceğimizi zannediyorsak sadece bu söylemle olmuyor. Eylem olacak. Söylem artı eylem olacak. Eylem nedir? İşte dinin pratiği olan ibadetlerdir. Güzel davranışlardır. İyiliklerdir. Sadece cami, cemaat, oruç, zekat, hac olarak görmeyin. Allah rızası için, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapılan her şey ibadettir bu manada, değil mi? Yani artıdır. Karnelerimize artı olarak yazılır ve öbür tarafta da hasat ederiz ve bizi cennete götüren bir amel olmuş olur bunlar değerli kardeşlerim. Şimdi iman, amel dedik. Peki amel dediğimiz şey yani dinin pratiği. Yani namaz mesela örnek. Anlaşılsın diye söyleyeyim. Sadece namaz değildir. Pratiği, dinin pratiği. Bize dinimizin emrettiği veya yasaklamadığı Serbest bıraktığı şeyler nedir? Bunlar ameldir, değil mi? Bu manada emredilmediği halde mesela yoldaki bir ezayı, bir taşı sırf Müslümanın ayağına denk gelmesin, zarar vermesin diye Allah rızası için onu kaldırırsan ne olur? Sevap olur. Bak ibadet oldu, gördünüz mü? <clears throat> Ahirete bir yatırım oldu. Ama burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Ne? O da şu. Burada dikkat edilmesi gereken husus niyet. Bunların içinde niyetimiz halis değilse ibadet olmaz. Sevap olmaz. Halis niyet ne demek? Sırf Allah'ın rızası için yapmak bir şeyi. Sırf Allah görsün yeter. Yani tabiri caizse Allah'ın gözüne girmek için, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yaptığın her davranış artıdır, sevaptır, sağ tarafa yazılır. Bunun şöyle düşünelim bir de. Görünürde iyi iş yapıyorsun. Görünürde bakıldığı zaman ibadettir. Bakıyorsun hayır yapıyorsun, iyilik yapıyorsun, görünüyor. İnsanlara öyle görünüyor, tamam. Zaten günahın sevabı insan yazmıyor, melekler yazıyor. Allah'a sunuyor, değil mi? Ama bunu yaparken biz bilmiyoruz. Senin kalbindeki niyeti kimse bilemez. Bunu yaparken Allah'ın rızasını gözetmiyorsun da mesela birilerinin gözüne girmek, birilerinden puan almak, birilerinin takdirini kazanmak, ödül almak vesaire dünyevi bir takım çıkarlar için yapıyorsun. Bunu biz bilmiyoruz, sen biliyorsun. Allah biliyor zaten. Böyle yaparsan ne olur? Sevap olmaz. Bir ibadet sevabı alamazsın. Bakınız burada iki aynı davranış gösteren iki insan düşün. Birisi sevap alıyor, birisi günah alıyor. Veya sevap almıyor. Aradaki farkı ne belirliyor? Niyet. Niyetin yeri de neresidir? Niyetin yeri kalp. Beden ülkemizin başkenti kalptir. Değil mi? Mesela oruç konusunu ele alalım. Sabahtan akşama kadar misal Ali Bey de aç kalıyor imsaktan akşama kadar. İşte Mustafa Bey de aç kalıyor. İkisi de görünürde imsaktan iftara kadar aç. Ama Allah katında birisine oruç sevabı, oruç yazılırken öbürüne sıfır, hiçbir şey yazılmıyor. Peki arada ikisi de aynı işi yapıyor. Yapıyor görünüyor daha doğrusu. Zahiren aradaki farkı ne veriliyor? Niyet. Yani ben Allah rızası için oruç tutuyorum diyenle Ben bu sene biraz zayıflayayım ya Müslümanlarla beraber falan. Asla tutacağım yok ama biraz rejim yapayım, az yiyeyim falan gibi bir niyetin varsa ya da namaz kılarken biraz jimnastik hareket olsun, eğileyim, doğrulayayım gibi veya zekat veya hayır hasanatta bulunuyorsun. Allah için değil de çok cömert adam desinler, çok hayır hasenat adam desinler diye yapıyorsan ne olur? Sevap olmaz. Bakınız Kuzman diye bir sahabi Peygamber Efendimiz zamanında bir savaşta yaralanıyor. Herkes şehit olduğunu ve cennete gittiğini söylüyor. Artık şehit olma üzere yani. Peygamberimiz diyor ki Kuzman cehennemdedir. Şaşırıyorlar. Adam peygamberin olduğu bir savaşta canını veriyor, kanını akıtıyor. Ama Peygamberimiz diyor ki Kuzman cehennemdedir. Şaşırıyor sahabe. Gidin bakın diyorlar. Gidip bakıyorlar, tam ölme üzereyken hançeri son kalbine saplıyor. Yani intihar ediyor, ölüyor. Onun için son nefesinde diyor ki ben Medine'deki bahçelerimi, hurmalıklarımı kurtarmak için bu savaşa katıldım. Gördünüz mü? Medine'deki hurmalıkları için savaşmış. Allah yolunda cihad etmek için, cihat emrini yerine getirmek için değil. Ha. Demek ki ibadetlerimizi, niyetlerimizi çok halis tutacağız değerli kardeşlerim. Zaten mesela İmam Buhari'nin sahihini okuyan vardır içinizde. İmam Buhari'nin sahihinin birinci hadisi innemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göre değerlendirilir diyor. Hadis bir numaralı hadisi İmam Buhari'nin sahihinde. Sahih-i Buhari'de yani. Efendim sünnet hadis kaynaklarımızın bir numaralı hadis kaynağının birinci hadisi innemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Niyetlere göre değerlendirilir. Peki niyet ne hocam? En niyetü sözlükte, lügatta diyor ki en niyetü el kasdu. Niyet kasıttır. Yani ne demek? Ne yaptığını bilmendir. Neyin için nasıl yaptığını bilmendir. Yani hocam ya namaza niyet etmedik işte kabul olur mu filan. Yani dille niyet etmek en son iştir. Yani abdestini aldın evinden, hiçbir şey söylemeden geldin camide namaza durdun. Hiç ağzını açmadın. Bu niyettir zaten. Neden? Senin kalbin dedi ki ben bugün cuma namazı kılacağım. Abdestini aldın, niyetlendin. Yani kalbinden cuma namazını niyet ettin, kastettin. Geldin namazı kıldın. Bu zaten niyettir. Yani ne yaptığını kalbin biliyor mu? Kalbinde ne geçiyor? Kalptir çünkü. Bu niyetin mahalli ne dedik biraz önce? Niyetin merkezi kalptir. Kalbin ne dediği önemlidir. Dilin değil. Ha, kalbin dediğiyle artı olarak dilinle de söylersen Bir şey olmaz. Daha güzel olur. Değil mi? İkisi beraber oldu. Ama kalp ayrı telden çalar. Dil ayrı söylerse böyle bir niyet olmaz aziz kardeşlerim. Evet, yani Peygamber Efendimiz'e böyle bir şey geliyor. Ya Resulallah, ben çok kötü bir şey yaptım. Ne yaptın? Çok kötü bir şey yaptım. Ne yaptın? Bir müşrik beni çok işkence, çok eziyet yaptı. Ben dedi Allah'ı, peygamberi inkar ettim dilimle. Deyince Peygamber Efendimiz rahatlatıyor. Sen onu bırak diyor. Burası nasıldı diyor. Burası nasıldı? Yani senin dilin söylerken tamam işkence görüyorsun. Değil mi? İnsanın canı kıymetlidir. İşkence görürken dilinle söyledin ama burası nasıldı diyor. Kalp nasıldı o anda? Sen dilinle Muhammed peygamber değildir dedin, tamam. Da kalbin ne diyordu? Ya Resulallah, kalbim seninleydi. Ha, bitti diyor. Bitti. Kalbin Allah ve Resulü için çarpıyorsa, onu tasdik ediyorsa, değil mi? O önemli olan odur. Evet. Değerli kardeşlerim böyle. İbadetlerde temel şart niyettir. <coughs> Aç kalmak ile biraz önce söyledik, oruç tutmak arasındaki farkı belirleyen şey nedir? Niyettir. Ben de Ramazan'da soruyorlar, hocam niyeti ne zaman yapacağız? Mübarek sen sahura kalkmıyor musun? Kalkıyorsun. Niye şimdi sahura kalkmıyorsun? Ramazan'da kalkıyorsun. Oruç tutmak için belli. Yemek yemek için değil mi? Yemek niye yiyorum o saatte, yemek yenir mi normalde? Var mı saat 3'te yemek yiyen bu sabah? Oruç tutanları kastetmiyorum. Oruç tutanlar kalkıyordur. Oruç tutmadığı halde gece, yani imsak vaktinde saat 3 filan o saatte kalkıp yemek yiyen var mı normalde? Yok. Demek ki o saatte Ramazan'da kalkıyorsam ben Ramazan orucunun sahuruna kalkıyorum demektir. O niyettir zaten. Evet. <clears throat> Evet, biraz önce de söylediğimiz gibi <clears throat> malımızdan Allah için infak etmekle insanlar cömert desin diye harcama yapmak arasındaki farkı belirleyen şey de niyettir aziz kardeşlerim. Men kâne, ayet-i kerime Şura 20. <coughs> Men kâne yuridu hartel ahireti. Kim ahireti isterse, ahiret kazancını isterse, nezit lehu fi arsi. Onun ahiret kazanmasını artırırız. <coughs> Ona onu veririz. Ahiret kazanç yollarını genişletiriz. Ahireti isteyene veririz diyor.
وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الدُّنْيَا. Kim de dünya menfaatini isterse, <coughs> dünyayı isterse, nü'tihi mine, onu da veririz. Sadece dünyayı isteyene veririz. Halbuki mümine ne var? Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Ey Rabbimiz, dünyada da ahirette de iyilik ver. Yani mümin hem dünya hem ahireti isteyecek. Ya Rabbi dünyada ver. Olmaz. Ahirette de ver diyeceksin. Ahirette de iyilik ver diyeceksin. Diyor ki ayet-i kerimede kim dünyayı isterse ona veririz. Ve mâ lehu fil ahireti min nasib. Sadece dünyayı isteyene ahirette nasip yok. Ahirette zırnık yok. Çünkü sen sadece dünyayı istedin. Ahireti de isteyeceksin. Denge çok önemlidir. O yüzden 3 kuruşluk geçici dünya için ebedi alemi mahvetmenin, batırmanın bir anlamı yok muhterem arkadaşlar. Müminin ahiret diye bir derdi olmalı. Temel sorun bu zaten. Allah yokmuş gibi bir hayat yaşıyor mümin. Allah yokmuş gibi bir konuşma yapıyor. Hayat yaşıyor. Yani ya da camide Allah hatırlıyor, camiden sonra unutuyor. Camide Allah, camiden sonra yallah hastalığımız var. Sosyal hayatta, içtimai hayatta, iktisadi hayatta, ailevi hayatında ahireti, Allah'ı, cenneti, cehennemi yok sayıyor, unutuyor. Hayatını dizayn ederken hep dünyevi düşünüyor. Dünyevileşme hastalığına bir yakalanma var bizde değerli kardeşlerim. Evet. <clears throat> Bakınız ne diyor Allah? Ala 17, A'la suresi. Sebbihisme rabbikel a'la var ya o surede 17. ayet. Vel <coughs> bel tu'sirûnel hayâted dünya. 16. ayet. Siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz diyor bize. Bel tu'sirûnel hayâted dünya. Dünyayı tercih ediyorsunuz. Halbuki vel ahiretu hayrun ve ebqa. Ahiret daha hayırlı ve kalıcı. Kalıcı olanı tercih edin diyor ya. Bir tarafta geçici, değil mi? Dünya geçici. Öbür tarafta kalıcı var. Hangisini tercih edersiniz? Yani şöyle düşününüz. Bir mal alıyorsunuz, pazara gittiniz. Diyor ki satan, bunun ömrü bir aylık. Bir ay sonra çürüyecek, ömrü bitiyor. Diyor ki öbürünün ömrü de 10 yıllık misal. Garanti veriyorum diyor. Hangisini alırsın?
Hangisini? Tabii ömrü uzun olan alırsın. Allah da diyor ki bak, dünyanın ömrü kısa, geçici, sonlu, ölümlü, ahiret sonsuz. Siz sonsuzu tercih edin diyor ya. Sonlu olanı tercih etmeyin. Bunu söylerken büsbütün dünyayı da terk edin demiyor. Zaten onu diyen de yok aziz kardeşlerim. Bakınız Duha suresi ve duha ve leyli izâ seca var ya, o surenin 4. ayeti. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ey Muhammed, ey Muhammed ümmeti, ahiret senin için dünyadan hayırlıdır. <coughs> Veya sonra gelen ilk gelenden daha hayırlıdır diye tercüme edilebilir. Ne demek bu? Ahir son demek. Sonra geldiği için. Dünyadan sonra geldiği için. Değil mi? İlk gelenden, ilk gelen ne? Dünya. İnsan önce dünyaya geliyor değil mi? İnsan dünyaya doğuyor, ahirete doğmuyor. Ölünce ahirete doğacağız. Biz dünyaya öleceğiz, ahirete doğacağız. Ahirete dirileceğiz, doğacağız. O yüzden önce dünyaya geliyor. İlk olanı diyor, ilk olandan son gelen yani ahiret, sonra gelen daha hayırlıdır. İlk gelen yani dünyadan daha hayırlıdır. Ahiret diyor ayet-i kerimede muhterem arkadaşlar. Dedik ki kalbimiz çok önemlidir. Kalp yamuksa, değil mi? Şu kalp yamuksa, senin dijital terazin olsa pazarda, dükkanda, manavda, o dijital terazide yanlış tartar kalbin bozuksa. Kalbin doğruysa, dürüstse o terazi mutlaka doğru tartar. O metre mutlaka doğru ölçer. Bakınız ne diyor? İnna Allah la yanzuru ila ecsamikum ve la ila suvarikum. Allah sizin suretinize, cesedinize, boyunuza, posunuza bakmaz. Yani Allahu Teala bizi değerlendirirken, bize puan verirken, karne verirken, hesaba çekecekken şöyle yakışıklı, yüz, boyu bilmem ne, böyle bunlara bakmayacak. Soyumuza, sopumuza, makamımıza, mevkimize, ırkımıza, cinsimize göre değerlendirmeyecek. Neye göre değerlendirecek? وَلَاكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَاَعْمَالِكُمْ. Kalplerinize ve amellerinize bakacak. Değil mi? Bu manada bir çoban, değil mi? Böyle çoban deyip geçtiğimiz bir dilenci, ne bileyim bir böyle bizim böyle dudak büktüğümüz, dünyada pek değer de vermediğimiz bir adam amel bakımından, takva bakımından beş vakit namaz kılandan üstün olabilir. Öyledir, Allah'la iletişimi iyidir. Değil mi? Kalbi dürüst, düzgündür. Amelleri salihtir. Bilemeyiz. Böyle olabilir. Yani biz makama, mevkiye önem veririz ama Allah-u Teala vermiyor o manada. Değil mi? Yani ahirette protokol yok.
Yani protokolde önde olanlar dünyada, ahirette önde olmayacak yani. Değil mi? Öyle olsaydı o zaman protokoldekiler hep cennete gitmesi lazımdı. Böyle bir şey yok. Bir tek Kur'an-ı Kerim'de ahiret protokolünde önde olanlar var. Ahiret protokolünde önde nasıl olunacak peki? Nasıl olunacak? Hayır hasanatta, iyilikte dünyada önde olanlar, ayet-i kerime var Kur'an'da. Hayırda, hasanatta, iyilikte yarışıp da önde bitirenler ahiret protokolünde de önde olacak. Böyle var yani. Dünyadaki aldığın puana göre ahirette de protokolde nerede olacaksın? Önde olacaksın değerli kardeşlerim. <clears throat> İhlasın, samimiyetin ya da salih niyetin bir iyi yönü de şu. Yani ihlas, samimiyet öyle güzel bir şey ki, öyle normalde ibadet değil. Değil mi? Normalde bir normal davranış. Ama sen o niyetinle onu ibadete çevirebilirsin. Değil mi? Hani var ya bir kuyudan su çekip, hadislerde geçiyor. Bir köpeği susuzluktan kurtaran günahkar bir kişiden o ameli sayesinde cennete gittiğiyle alakalı bir kıssa anlatılır. Değil mi? Bir iyiliğin Allah'ın çok hoşuna gider. Onun ağırlığı mizanda çok ağır olabilir değil mi? O yüzden amellerimizi de iyi, ihlasla yaparken ne var canım bunda deyip de küçümsememek lazımdır. Yani yoldaki bir ezayı kaldırmak imanın şubelerinden diye. Hadiste var bu. <coughs> İman 60-70 küsür şubedir. En yücesi La ilahe illallah'dır. Ve ednâhâ imâdetul ezâ anit tarik diyor. En aşağısı, yani en hafifi, en son numarası imanın şubelerinin diyor. Nedir? Yoldaki bir eziyeti kaldırmandır diyor. Muhterem arkadaşlar, bakınız Allah ne diyor? وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Ölüm ne zaman gelecek peki? Geliyorum diyor da biz uyanmıyoruz bir türlü. Ha, dakika saat vermiyor, ayrı bir konu. Ama öyle bir hayat geçir ki, öyle bir hayat yaşa ki sana geldiğinde seni ibadet yapıyor olarak bulsun. Değil mi? Hayatı ibadetleştirmek derler buna. Hayatı ibadetleştirmek.
Abdestsiz gezmemeye gayret göstermek mesela. Değil mi? Sadece namaz kılarken abdest alma. Evden çıkıyorsun, abdestli çık. Ne bileyim, herkese selam ver. Selamun aleyküm demek sevaptır. Aleyküm selam de. Ne bileyim, bir vatandaşa otur, sohbet et. Güler yüz sadakadır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Bak hayatı ne oluyoruz? Sosyal hayatı ibadete çeviriyoruz değil mi? Bu kadar kolay, bu kadar basit. Yani ibadetleri, amel defterimizin sağ tarafını doldurmamız aslında çok zor değil yani. Evet. Öyle ki Allahu Teala diyor ki mesela, kim bir iyilik yaparsa 10 katı vardır diyor. Bakınız, ibadet. Bir fakiri sevindirdin, bir fakiri sevindirdin, bir yetimi sevindirdin, bir iyilik yaptın. Allah 10 verdi. Hatta hadislerde de var, ayetlerde de var. 700 kat yazıyor. Kat kat yazıyor. Evet. İşte ibadet, hayatı ibadetleştirdiğimiz zaman ölüm bize ne zaman gelirse gelsin bizi efendim ibadetli bulur. Allah'lı bulur. Bakınız, kim bir iyilik yaparsa, iyilik yapar, iyilik yapmak ister de yapmazsa, yapamazsa, bak yapmaya niyet ettin, iyiliği yapamadın, elinden gelmedi, bir sevap. Yaparsan 10 katından 700 katına kadar var iyiliği. Kötülüğü yapmaya niyetlenirsen, yapmazsan yine bir sevap, kötülüğü yaparsan bir günah. Hayat böyle. Allah-u Teala toleranslı davranıyor muhterem arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, ezanı Muhammed'i okunuyor, uzatmayacağız malum süreçten dolayı. Değerli arkadaşlar, bilmeyenler, duymayanlar için duyuralım. Şimdi biz epey zamandır şu kürsüleri özlemişim ben, bu cuma fark ettim. Yani kürsülerde sizle cemaatle sohbet etmenin kıymetini ne zaman anladık? Daha çok o 10 cumadır camiden, cemaatten, kürsüden, sizlerden uzak olduğumuz zaman ula diyoruz ya. Cami çok güzelmiş, kürsüler iyiymiş. Cemaatla ben burada Ramazan'da bir cuma internet üzerinden biz Ramazan boyunca bütün vaazlarımızı, sohbetlerimizi internet üzerinden yaptık. Tam 51 saat canlı yayın yaptık sosyal medyadan. Ramazan boyunca evden, Kur'an kursundan, bir de buradan bir defa yaptık. Canlı yayın yaptık bu kürsüden ama siz yoktunuz. Boş camiye. Boş camiye vaaz etmek ne kadar zor ya. Onu orada tecrübe ederek gördüm. Tam 51 saat canlı yayın yaptık mukabele dahil olmak üzere. Günde 3 defa sohbet ettik biz. Ramazan boyu. Bilenler bilir, takip edenler bilir. Bunun kaydı var internette, bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz tekrar. Evet. Şimdi aziz kardeşlerim, bu arada bizim de ilçemizdeki görev süremiz nihayet buldu. Bilmeyenler için söyleyelim, duymayanlar için.
5 yılı aşağı yukarı doldurma üzereyiz. İlçemizde 5 yıldır sizlere hizmet etmeye gayret gösterdik. Önümüzdeki hafta Cuma günü olmama ihtimalim yüksek. O yüzden bu Cuma bir Allah'a ısmarladık diyelim diyorum buraya kürsüye çıkmışken. Trabzon ili Vakfıkebir ilçemize hizmete devam edeceğiz inşallah. Gelecek hafta itibariyle ayrılmış olacağız buradan. Şimdi sizlerden istirhamımız 5 yıl sizlerle yüz göz olduk. Hak hukuk geçti. Efendim bu kürsülerden yüzlerce belki binlerce sohbet ettik, vaaz ettik. Belki sürçülisan ettik, belki kırıldığımız, döktüğümüz olabilir. İnsan olan yerde hepsi olabilir ama biliniz ki hepsi Allah rızası içindi. Hakkımızı bizi benim size olan haklarım varsa ki helal ediyorum. Sizlerden de istirhamımız bu nevi haklarınız var ise haklarınızı helal etmenizi istirham ediyoruz. Tabii ki bugün camimiz, Allah razı olsun, helal olsun. Tabii ki gönül isterdi ki pandemi olmasın, sık olsun saflarımız ki herkes bu camide olsun. Cemaatimizin bir kısmı limanda şu anda. O yüzden kardeşlerim onlara da aynı anda vaaz etme şansımız olmadığına göre onlara da siz artık iletirsiniz. Bir kısmı zaten devamlı görüyoruz. Haklarınızı helal etmenizi istiyoruz. Sizlere de vekalet vermiş oluyoruz inşallah. Göremediklerimiz olursa. Ya Cuma'ya kadar buradayız ama o yüzden daha da fazla uzatmayalım. Namaza geçelim. Değerli kardeşlerim, ben haklarımı helal ediyorum. Siz de helal edin inşallah. Ben sizlere memnunum dünya ahiret. Allah da sizden memnun olsun inşallah. İnşallah yeni görev yerimizde güzel hizmetlere imza atarız da yeni müftümüz de belli oldu. O da gelecek pazartesi günü oradan ayrılacak. 15 gün sonra da 7 Temmuz gibi burada o yeni görevine başlamayı planlıyor. Onda o yeni müftümüzün de ismi de Yusuf Bozkurt'tur. Sizlere selamları var. Yeni müftümüz de inşallah bu hizmet bayrağını devam ettireceksiniz diyoruz. Evet. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.